Selamünaleyküm orospu çocukları, ben LOOTS RUHSUZ. Bugün sizlere yine bir prim göstereceğim. Uslanmaz, yani Enes Huysuz itinin, burada bulabilir miyim bakayım bir. Neyse bulamadım. Onun mükemmel bir primini göstereceğim. Orospu çocuğunun anasını avradını siktiğimin yetmesi, bekleyin. Heh. İlk baş bununla başlayayım. Burada siktiğimi gösteriyorum.
On dakika sonra tekrar ediyorsun değil mi? on beş geçe alıyorsun yani.
Orospu çocuğu bakın burada nasıl susuyor. İt gibi susuyor bak. Sövemiyor bile.
Ona gerek yok. Alt
Sizce bu sövüş mü yani? <laughs> Bu sövüş mü yani? Bu sövüş mü lan? Sövemiyor orospu çocuk, geliyor.
F dört yapıyorum abi. Chat'e geri dönmem lazım.
Neyse arkadaşlar, diğerini göstereyim, diğer videoyu. Bakın görüyor musunuz? Full mını mını yapıyor. Başka bir bok bildiği yok. Bak Nick'i de burada Enes Huysuz. İşte Uslanmaz onun diğer hesabı mükemmel bir prim kasıyor. Primini de göstereceğim birazdan. Sövmeyi bilmiyor oğlum yani. Bu şimdi ölmesi lazım direkt yani. Benim direkt siklemem lazım. Ben yine de devam ediyorum. İleride prim kasıyorum. Orayı da göstereceğim üçüncü videoda. üç saatlik bu sövüş. Öldü orospu çocuğu. Bak görüyorsunuz oralarda falan susuyor, ölüyor full. Neyse diğer primlerini göstereyim. Bakın prim, prime.
Hop biri daha.
Bak burada düzgün söv falan diyorum. Daha önceden işte deneme for falan varmış.
Cici. Gel buraya Phoenix. Phoenix gel.
Anana balgam at. Neredeydi ora? Bekle arayayım bir tane. Bu olması lazımdı, aynen bu olması lazımdı. Yok bu değilmiş.
üç, dört, iki,
Bu bu. Bak burada işte deneme for veriyor, tamam mı, hepimize sıra sıra. Bu onun tagından. Bu direkt Enes'in tagından bu sansar. Sese falan çağırıyorum, kendisi hiç gelemiyor, sövemiyor, başlayamıyor. Ondan sonra buradan işte deneme for diyerek gerçek for aldı. Bak for bile sayamıyor. Birden üçe atlıyor. <laughs> dörtten ikiye atlıyor bak. İyi Eser eser sikerim kafa atarım.
dört. Devam.
Eser eser sikerim eser dalarım. Eser eser sikerim eser atarım. Eser eser dalarım. Eser eser sikerim eser dalarım. Eser eser sikerim eser dalarım. Eser sikerim eser dalarım.
Bak normal for geçeceğim, tek kelime dedi. Ben hayır diyorum, hayır diyorum yani for istemiyorum, ölümüne istiyorum. Sabaha kadar atacağız dedik biz ona. Ona dememize rağmen bunlar geliyor for aldırıyorlar. Ondan sonra prim kasıyorlar, mute atıyorlar, iyi izleyin. Bakın iyi izleyin bak. bir iki üç diyor bakın, buraya bir iki buraya yazıyor bilerek. Prim kasmak için yapıyor bak. üç dört for'u da sayabilse bir de. Lan forsuz forsuz. For. Bak forsuz diyor oradan diyorum. Bilerek inadına bu for alıyor prim kasmak amaçlı. Forsuz. Forsuz.
Vermedi.
Forsuz.
Vermedi. Ananı yükündeyiz.
Forsuz dedim.
Vermedi ben
Forsuz dedim. Prim kasma. Prim kasma sikerim. Bakın burada da mute atmış, ben fark etmemişim. Daha sövmeye devam ediyorum. Ben bir daha bunu siklemem, sikseniz. Bunun ben anasını, avradını, bacısını, sülalesini sikeyim. Bu videoda onun götüne girsin.